Bakın ne kazandım.
Bu çok özel.
Gerçekten mi?
İnsanların gerçek yaşını öğrenmeni sağlayacak.
Birinin yaşını neden öğrenmek isteyeyim ki? Ne? Sen 100 yaşında mısın?
Oh, olamaz.
Demek ki bu yüzden saçların beyaz.
Kıçına tekmeyi yemeden kaybol buradan.
Anne babamın saçlarının neden beyaz olduğunu öğrendim.
Çalışmaktan olduğunu biliyorsun demek. Babam bu oyun için çok uğraştı.
Hayır, çünkü o. Sen 90 yaşında mısın?
Sen bunu nasıl öğrendin oğlum? Bu benim en büyük sırrımdı.
Beni rahat bırak.
Tüm paranı almadan olmaz ezik. Neden kendi yaşıtın biriyle uğraşmıyorsun zorba Mert? Nasıl yani? Bir çocuğun parasını çalmak senin yaşına göre doğru bir şey mi? Ne, sen sadece 6 yaşında mısın? Evet, ben 2019'da doğdum. Bacon, sen 11 yaşındasın ve Mert'in sana zorbalık yapmasına izin mi veriyorsun? Ne öğrendiğime inanamayacaksın kral.
Ne oldu?
Babamın kaç yaşında olduğunu biliyor musun?
Sanırım 22 falandı.
Hayır. <laughs> Onun 100 yaşında olduğunu öğrendim.
Vay be, ha ha ha, beyaz saçların sebebi ortaya çıktı demek.
Sen en genç yöneticisin de mi?
Yani evet.
Ne? Ama sen 500 yaşındasın.
Sakın kimseye söyleme, her şeyi yaparım.
Videoyu beğenen herkes umarım hiç yaşlanmaz.